Değerli dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Gebe Çınar Mahallesi'nde 3370 metrekare kadastrol yoluna cepheli deniz manzaralı güzel bir tarlamız var. Bursa Çanakkale yolu hemen tarlamızın alt kısmı ve o önü yol. Bakın Bursa Çanakkale yolu da hemen tarlamızın bitiminde aşağıda Yolda, ana yolda burası görüldüğü gibi. Bu taraf Çarakkale tarafı, Biga tarafı bu tarafı. Bakın deniz olduğu gibi görünüyor. Dikdörtgen şeklinde uzun ince bir tane Bu kısmı biraz meyil, bu kısmı düzgün. Evet, bakın. Bunlar burası oluyor. Bakın Marmara Denizi. Ayaklarımızın altında güzel bir doğa. Ay çiçekleri ekilmiş. Bakın yol Çanakkale'ye giden Biga. Buradan Biga'ya. Biga'dan Lapseki. Çanakkale'ye giden bu yol. Denizkent tarafı. Denizkent çifte çeşmeler tarafı. Efendim. Gönen tarafı burada kaldı. Bu taraf bu yol. Bu yolun devamı. Yukarı kısım Bandırma. Bandırma Bursa tarafı gönen bu tarafta kaldı. Evet burası Gebeçinat Mahallesi de hemen bu tepenin arka tarafında kalıyor. Çanakkale yolunun sağ tarafı deniz tarafında 3370 metrekare deniz manzaralı tam yatırıma uygun dikdörtgen uzun ince bir tarla. Evet biz şu an tarlamızın en üst kısmındayız. Araçla tarlanın yan tarlanın kenarından geldik. Yan tarla sandık bu önce. Oraya bıraktık arabayı. Tarlamızın yeri burası. Bakın. burada arpa tarzı mahsuller ekiliyor. Giriş kısmı altı biraz düzgün çıkarken biraz yüzde %20 meyillik var. Sonra bu kısmı da, üst kısmı da, tepe noktası da biraz düzgün. Şu kısmı da biraz meyillik. Söz konuştu. Tamam. Evet. Evet, bakın arabalar vızır vızır. Otoban burası. Çanakkale-Bursa yolu. Güzel bir e, konumu var değil mi? Evet abi. Yani tarlamız dikdörtgen ama çok da dar da değil. Yani geniş, geniş bir dikdörtgen. Aşağıdaki sınır, bakın ayçiçekleri ekilmiş. Onun orası da yol, oradan yol devam ediyor. Aşağısı zaten görüyorsun. Zeytin bahçeleri var, ayçiçek bahçeleri var karşı taraf. Efendim, bakın güzel bir doğa var, güzel bir manzara var, deniz var. Her yere hakim konumda, çok güzel bir konumu var, e, deniz havası var, zeytin bahçeleri var. E, yan tarafta zeytin bahçesi zaten. Burada biraz farkı var. Yerimiz bu alan değerli dostlar. 3.370 metrekare, kadastrol yoluna cepheli deniz manzaralı otobanın hemen üstünde hava dar konumda bu tarla nasip olursa satılacak.